Herkese merhabalar. Bir Altın Kanatlar programı ile yine karşınızdayız. Bugün Asım abinin mekanındayız. Asım abiyi hatırlıyorsunuzdur. Beni takip edenler. Hemen bizim kümesin altında yeri vardı. Şimdi kümesini buraya indirdi. Mekanı, yeni mekanı şöyle göstereyim. Asım abi daha önce şu görmüş olduğunuz binanın üstünde kuş uçuruyordu. Yani bizim oraya gelmeden önce. Şimdi çatı yapıldığı için
Para aldın ya oğlum ben.
yere indi. Bu akşam da böyle bir saç kavurma ve semaver keyfimiz var. Sizlere de ufak bir göstermek istedim. Asım abi burada şimdi kuş uçuruyor. İnşallah zamanla oynattığı kuşlarla birlikte
Falan diyor. Korktum orada. Burayı boş ver diyor. Buraya geçiyor.
buraya geleceğiz.
Asım sen bu ikisini yıkamadan aldın değil mi?
Kesen nerede?
Yok yok, bizim evden aldım. Evden aldım.
Arkanda Mustafa.
Adam şeye götür.
Merdivene koyayım mı?
Bereketli olsun.
Gel kardeşim buyur.
Sağ ol.
Eyvallah, sağ ol.
Buyur buyur.
Evet, saç kavurmamız.
Kaç kavurmadan o senin ha?
Oh.
Sote sote.
Sote miydi bu? He.
Güveçte sote.
Dumanı alayım.
Lan ne de duman yap.
Şöyle gel.
Asım Yıldız'ın kesesine bereket. Hem kümese davet etti, hem çayımızı yaptı, hem de tip sotemizi yapıyor sağ olsun.
Sağ olsun. Kesesine bereket Asım'ın.
Kes.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
<laughs> Asım abi kuş oynatmadan böyle başladıysan,
Baba yılbaşında başladık kuşçuluğa.
Ya kuşu oynatınca da biz hazırlayacağız da bu sofrayı. Yeter ki kuş oynasın.
Kuşum olsaydı bu yemekleri size niye hazırlasaydım? Kuşum olsaydı kuş izletirdim herhalde.
değil mi?
Kuş olmadığı için çayla sizi susturuyoruz.
Ne zaman izleyeceğiz kuşu Asım abi?
Asım'la Hasan'ın kesesine bereket. Kümesi şenlendirdiler. Yemeği yediriyorlar.
Beşinciyi yediniz.
Sana diyor Asım Efendi.
Video çekimi yapıyorlar şu an.
Ne zaman izleriz kuşu Asım abi?
Baba burada yavru kovalıyoruz işte.
Evet.
7 tane yavrumuz var. Allah nasip ederse oynarlarsa izleyeceğiz.
Hasan'ın da
İnşallah inşallah abi. Yukarıdan niye kaçtın Asım abi?
<laughs>
<laughs>
Yukarısı beni kovdu baba.
Ya Recep, her gittiğimiz yerde kendine niye böyle pay
Rüzgar
Pay çıkaracağım tabi.
çıkarıyorsun sen?
Herkes beni bekliyor çünkü.
beni oradan bu tarafa attı. <laughs> Çok rüzgar var.
Evet.
He Bülent abi, bu Recep her yer gittiğimiz yerde
İnşallah.
Aynen onlar dursun.
kendine pay çıkarıyor böyle.
Daha gerek yok.
Atarız belki.
Abi benim işim o da.
Hacı içeride mi yiyeceğiz, burada mı yiyeceğiz?
Şimdi dışarıdan bakan bizim oranın zorluğunu anlayamıyor.
İçeride yiyelim bence. Bunlar olur.
Gel Recep, yer vereyim sana.
Yok,
Tamam, orada
Gel buyur.
sıkıntı yok.
yiyeceksek ben ona göre kapıyı açayım, bir şey yapayım.
İstemem. Evet Önder abi. Yemeğin müdavimi olarak.
Ben yemek kısmıyla ilgileniyorum.
Önder kuvvetli yer kardeş.
Evet.
Aynen.
İyi yer değil mi?
İyi yer, iyi yer. Hiç affı olmaz şimdi var ya, şu gördüğün sotenin yarısını yer şimdi abi.
Yani
He.
ben tok
Şimdi Önder abinin karnı tok ama.
Peki Samet'i niye atlıyorsun bugün?
halimi yine yiyeceğim.
Tok halini sen.
<laughs>
Önder abi sen tok haline dediği gibi yersin onu sen.
Açken çağırmıyorlar beni, tokken çağırıyorlar.
Şirket sen niye uzak duruyorsun? Sen de yemeğe bekliyorsun, tamam.
Yoruldum ya. Çok çalıştım, yoruldum.
Samet hiç aç değilmiş.
Şekeri versene.
Asım abi anahtar yan, ha anahtar buradaymış.
Açabilirsin.
Elektrik koydun mu kümese?
Henüz keşfedilmedi.
<laughs> Evet. Asım abinin yeni yaptığı kümes.
Ama ışık yakarım sana.
Yok yok, sıkıntı yok. Şöyle ufaktan bir göstereyim kümesi size. Kuşları buraya aldı komple.
Recep, Bülent abi de çek. Eke üçüncüsü.
3 bölüm yaptı. Dur geleceğim oraya da şimdi. Burası çift taneli bölümü.
Onlar da buraya çift yaparsın. Gel gel.
Eş attığı kuşlar bu bölümde. Gerçekten güzel bir işçilik yaptı. Burası uçan bölümü. Şöyle açalım. Uçan kuşlar bu bölümde. Burada uçup da yavru görmesi için ayırdığı çiftler. Yani hem uçanlar hem yavru yumurta görmesi gereken takımlar burada. Gündüz gözüyle biraz daha iyi görürüz. Şimdi akşam ezanından sonra yapıyorum bu çekimi. Biraz geç kaldık. İnşallah kuş oynayınca tekrar geleceğiz.
Çıkmıyorum dedi oraya dedi.
Evet, şimdi sizdeyim.
Kamera da yok.
Evet.
Bülent abi bu yıl derece yaptın. Kaçıncı olmuştun? Eke'deydi değil mi bir de?
Eke'de üçüncü oldum.
Eke'de üçüncü oldun.
Hı hı.
Bu yılki iddian ne abi?
Bakacağız.
İkinci olmak.
Önder'i geçti mi tamam, gerisi önemli değil ya. Önder. <laughs> Tek rakibim Önder.
Üçüncü oldu da direkt eve gitmiş. Yengeye haber vermiş. Ben üçüncü oldum diye.
Üçüncü değil, kupa aldım demiş. Birinci gibi anlatmış kendini.
Kupa aldım. Ulan var ya.
Abi şimdi öyle diyorsun da o gene en azından haber vermiş. Sen ne yaptın? <laughs>
Biz haber veremedik.
Flash gözümü alıyor, konuşamıyorum.
Hemen hemen değiştir. Hemen değiştir.
Şimdi Önder abi Ekrem Baba'nın et sözü vardı bize. Dereceye girersem diye.
Evet. Yedireceksin la.
He Bülent abi.
Kuzu alacaktın ya oğlum.
Ben demin bir şey anlatıyorum da siz nereden dinlediniz ben bilmiyorum ki ya.
Oğlum ben dinledim. Ama
Ya sen niye öteki arkadaşımızın ismini vermeyeyim şimdi onu katıyorsun? Senin bize sözün var.
Yok yok. Onu şey yaptılar, beraber dediler.
Niye beraber ya?
Orada diyorum ki o akşam kimse
O ayrı o ayrı.
Şuna bir bak. Şuna bir bak abi.
yoktu orada.
Karıştı.
<laughs>
Mustafa.
Bunu yapan kör ol lan.
Yani
Abdestim var.
O yapınca bozuluyor mu?
Önder abilik yaparsan sıkıntı olur bak.
Önder abi sen bu yıl da bir şey uçuramayacaksın.
Bana ne diyorsun oğlum? Ben kuşunu bıraktım.
Ama
Mustafa çıkar şapkanı da az kameraya çık. Mustafa dön dön şöyle gel.
<laughs>
Mustafa'ya al. Kafası büyük o
az bir dakika. Şimdi Mustafa abi ne olarak görüyorsun sen?
Hani
Seyis.
He?
kardeşim benim uçurur.
<laughs>
Seyisisin da uçuruyorsun da uçurmuyor musun? Kuş uçuran adamın ne denir?
Oğlum atlara
Seyistir de doğru mu?
Ya
da eğitim verenler
Şimdi Önder
atlar değil.
seyis oluyor.
abinin kuşlarını Mustafa...
Bu lafı Kara Mehmet'in yanında konuşacağız.
<laughs> Aynen.
Bülent'in seyisi kimmiş bakacağız.
Allah Allah. Aynen.
Tamam seyisiz. Bu yıl bu Ekrem'imi geçeceğiz derecede.
Niye?
Neyine lan?
Ha iddia mı var?
Neyine?
Dur.
Ben iddia girmiyorum.
Yeme delli ama.
<laughs>
İddia ile işim yok. İddia orada bak kupa düzenleniyor.
Bu sene
Atacaklar.
Aynen.
ben değil de Mustafa yapacak derece.
Kupa düzenleniyor.
Mustafa abi zaten kaç hakkın vardı yerinde?
6.
6 hakkın var.
Çok haklı. Çok haklı var.
Maşallah 3 yavru 3 eke.
Tabii.
Oradaki
İddiaya gerek yok. Çağıracaksın hakemleri orada puanlatacaksın. Doğru mu
Aynen.
Hakem
yanlış mı kardeşim?
ya öyle.
benim zaten Bülent abi.
Ben
Hakem
He.
bilmiyorum onu.
çağırmama
Sen
Zaten bana bak.
gerek yok yani.
Olduğu gibi iddia bu iş yani.
Şimdi şöyle bir şey.
olduğu gibi iddia.
Bin kişi birbiriyle iddiaya girmiş.
Doğru söylüyorsun da.
Ama sen dedin ya ben Önder'e geçersem yeter diye.
Önder abi
Tamam benim rakibim o Önder da tamam.
Tamam biz de seni rakip görüyoruz. İddia da koyalım ortaya.
Bu çocuk kamera görüp bu videoyu paylaşacak.
Yok.
Yoksa ben ağzımı bozarak anlatacaktım ama.
İstediğin kadar konuşabilirsin hiç fark etmiyor.
Allah'tan paylaşacak.
Abi öyle bedava iddia olmaz.
şimdi Mustafa abi Önder abinin kuşlarından başka kuş var mı kümesinde?
Şimdi hayır. Kimsenin kuşu yok.
Yok değil mi? Bütün uçan kuşlar Önder abinin değil mi?
Aynen.
Yani derece yaparsa da Önder abi yapmış oluyor.
Deme öyle. Belki vardır böyle bir deme öyle.
Yok yok.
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 Yok vardı bir iki koli. Ne oldu onlar?
Onları yolladık baba.
Bir arkadaşın getirmiş.
Baba sen gene öyle orayı sil.
Hastalandı.
Çünkü ya <laughs> orayı sil tamam mı?
Dıt.
Belki vardır bir iki tane.
Minibüs sana.
Evet Bülent Bey.
Senin minibüsü abi çek de rüzgarı kessin dedim ben.
Kamera orada. Şu kuşların geçmişini bir anlat.
Benim minibüs yok.
Nereden geldi? Nereden bitti?
Hasan 2 çekilsin.
Nasıl ki?
Hangi kuşların? Benim
Hasan abinin önümüze
Bu nefes
uçurduğum kuş.
çeksene oğlum.
alamıyor ki konuşsun baba.
Anahtarı nerede alacağım?
Benim uçurduğum kuş.
Sizin uçurduğunuz kuşları. Nereden geldi bunlar?
İki taraftan iki yerden geldi kuşlar.
Neresiymiş bu iki yer oğlum?
Ya nereden geldi geldi.
10-12 sene önce ben Gümüşhacıköy'den bir tane kuş erkek getirdim.
Yalan baba. Yalan. Yalan. Kamera dıt. Ver.
Hayır ne alakası var canım?
Ya demek istiyor ki.
İçiyorsun dur.
<laughs> Bu kadar da olmaz Samet ya.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Hayır.
Dıt.
Orada kuş.
Evet. Ya
Yalan.
Şimdi bu adam bu kuşa yem veriyor mu?
boş verin şimdi nereden geldi nereden gitti.
Sen ne demek istiyorsun Önder abi?
Herkes bir yerden kuş aldı.
Kuşlar senden mi?
Bu kuşlar.
Sen nereden çıkarttın bu kuşları? Nereden geldi?
Kuş senden mi?
Aynen.
Onu mu demek istedin?
Kuş benden değil.
Sen mi doğurdun kuşları?
He, hadi benden desene.
Demem.
Desene.
Demem.
Desene.
Kör olayım dersem ben.
<laughs>
<laughs>
Diyemezsin.
Orasını da demiyorum niye sahibi? <laughs> Kafa çıkamana da rahat konuşalım.
R sağlam.
<laughs>
Meyve veren ağaç taşlanır abi. Sen rahat ol.
Neyse bu muhabbeti böyle bitirelim.
Bitir bitir gel.
Yoksa çok farklı yerlere gidecek.
Meyve veren ağaç taşlanır arkadaşlar.
<laughs> Evet. Asım abi seni de en kısa zamanda sahalarda görmek istiyoruz.
Yeşil sahalarda da.
Biz zaten sahalara çıkamıyoruz da.
Ver coşkuyu.
Şimdi
Hadi bak bakayım olmuş mu ağzım? Tadına. Yok yok.
sert şeye küreye vuruşundan.
Bülent niye yalan konuşuyorsun lan video çekiyor diye?